Şimdi benim hanıma araba şurada vurdu. Rahmetlik oldu. Ondan sonra karısız kaldım. Karıya ihtiyacım var. Bu sefer kime diyeceğim bana bir karı bulun. Dedim öyle bir tabela sayma buraya. Ondan sonra kendi kendine iş gelir. Ondan sonra başka bir kanal geldi. Ne oldu, nasıl oldu filan dedim böyle. Bir hanıma ihtiyacım var. Çok arayan hanımlar oldu. Ondan sonra ben dedim ben böyle temiz bir hanım arıyorum. İmanlı birisi olacak. Bir de 60-70 kilo arası. Azami 80. Öyle 150 kiloluk kalbi lazım değil. İslam öyle bir şey. Bilen, ya sen aracı olanlar vardı. Sessiz yüzsün ben nasıl filan. Dedim bana var bir hanım getirecek misiniz, Bulacak mısınız? Bizde para yok. Elhamdülillah. Ondan sonra ama imanlı olsun. Böyle bir hanım bulun bana yardımcı olursanız bana dua ederim size. O gelen kanallara da aynısını söyledim. Şimdi böyle bir hanım arıyorum. Bana yardımcı olursanız size de dua ederim. Ne diyeyim size başka? Evvela imanlı birisi olacak. Onun öyle, 60 yaştan 70 yaştan kadar ben ne yazıyorum? O şey ya. Bir ikincisi imanlı olacak bir ondan sonra artı bir de güzel bir hanım olacak. Böyle, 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 leş gibi bir hanım istemeyelim ya. Yani? Herhalde tabii ama çocuk eden bir hanım olursa o nurun ala nur. Nurun ala nur. Yani ondan daha iyi bir şey olmaz. Ama olmaz Ne diyeyim? Ya. Ama öyle bir şey arıyorum ben. Yani. Kendine Kendini 40-45 yaş arası olsa benim sıhhatim yerim elhamdülillah. Kendime <laughs> karar ayrım, başkasına arama yok musun? kendime arayayım da. Güzel bir yuva kurmak, güzel bir hanım bu sefer ya. O fırıncağıma, hokalik olmasın ha. Hoholle de biz toz yani ha. Küçük bir toz. Hoholle kop masun adı o mı ama artık bakalım Allah'ım yavla diyorum. Ondan sonra 100 tane karar adı ben. 100 tane karar adı ben ama hiç biri uymadı. Aa o da bir karar Bir tane şimdi bundan sonra çıkar ne edeceğim? Bir gençlik ciddi de ha. Gençlik yok şu anda. Bir karar da idare ederim. Ondan dünyamı idare Edam etməyə çalışdı